Bir ortak parantez alma sorusuyla karşınızdayım. Soruda paydaya dikkatli bakalım. Burada toplama işlemi olduğundan bir artı kök beşleri sadeleştiremiyoruz. Kök onu biz kök iki çarpı kök beş olarak yazabiliriz. Burada kök ikilerin ortak olduğunu görüyoruz. O yüzden paydayı şöyle düzenleyelim. bir artı kök beş artı kök iki parantezinde buradan gizli bir bir var. Buradan da kök beş kalır. bir artı kök beş olduğunu görüyoruz. Burada tekrar bir artı kök beşlerin ortak olduğunu görüyoruz. Burada bir artı kök beşi paranteze aldığımızda başında bir gizli bir var. bir artı kök beş parantezine aldığımızda bir artı kök iki elde ediyoruz. Şimdi bunu bütün soruya bir toparlayalım. bir artı kök beş bölü parantez içinde bir artı kök beş çarpı bir artı kök iki. Şimdi bir artı kök beşleri sadeleştirebiliriz. Buradan bir bölü bir artı kök iki elde ettik. bir artı kök ikiyi de şıklarda bulamıyoruz. Bu yüzden şöyle yapmamız lazım. Eşleniğiyle çarpacağız. bir artı kök ikinin eşleniği nedir? bir eksi kök iki. Payı ve paydayı bir eksi kök iki ile çarptığımızda üst taraf aynı kalır. Alt tarafta iki kare farkından bir eksi ikiden eksi bir olarak, olarak bulunur. He, üstü ve altı eksi bir ile çarptığımızda kök iki eksi bir, alt tarafta da eksi eksiyi götürdü. Buradan cevap D seçeneği olarak bulunur.